Evet arkadaşlar, şimdi değişik bir bel çalışmasını sizlere tanıtmak istiyoruz. Bunu işimizi kolaylaştırmak için yaptık. Tabi vidalardan yaptığımız için biraz daha toprağa karşı sağlam olmayabilir. Bunu tek parça halinde yaptırırsanız işinizi kolaylaştırır. Şimdi çalışma prensibi yine buradan böyle basıyoruz. Aynı şekilde. Bu basmakta bir sorun yok. Çünkü ağırlığımızı verdiğimiz için toprağa mukavemet biraz daha az oluyor. Şimdi şuradaki özelliği, şöyle bir çıkıntı var burada. Tamamen kaldıraç sistemiyle şöyle alıyorsunuz, bakın. Şimdi bunu zaten almadı şunu. Çünkü toprak iyi olduğu için normalde şöyle atıyorsunuz. Şuradaki parçayla da toprağı bu şekilde. Şimdi bir tane daha yapalım. Şöyle. Şöyle mesela. Mesela şöyle aldığı zaman bakın şöyle bunu attırabiliyorsunuz. Şuradan tutuyorsunuz bu şekilde. Yani amacımız belimizden kuvveti ortadan kaldırmak. Yani belimize vermiyoruz kuvveti. Bakın şöyle atıyoruz. Hızlı bir şekilde. Şu hareketimiz şu. Şununla. Şuradan dönmeyi sağlıyor. Bakın gayet kolay. Tabii şimdi toprak biraz çamur. Çamur olduğu için böyle tezekli çıkarıyor. Biraz daha işte toprağın böyle özelliği güzel olsa ne olur? Kum gibi böyle bu toprak akar. Şimdi tezek çıkarıyor arkadaşlar. Yani bakın buradan tutuyorum. Yani hiç buradan tutmuyorum. Şunu kullanıyorum. Şuraya döndürmek için kullanıyorum. Bir tane daha yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Tezek çıkıyor arkadaşlar. Bakın topraktan kaynaklanıyor. Evet arkadaşlar.